Evet, e, bugün günlerden yirmi dört Şubat iki bin yirmi dört neredeyiz? E, Kocaeli Gebze'deyiz. Gebze'de e, bugün e, Çakrak'tan gidişleri bir hayat hikayesi olan hemşerilerimiz, akrabalarımızdan e, Kurtoğulları, Keleşgil'den e, Çakrakları, Çakrak'ta dedeleri, e, Çakrak Turnalı Mahallesi'nde dedeleri Molla Nuri olan e, karşımızda Nuri Kurt var. Nuri Kurt kimdir? Kendisi biraz sonra anlatacak. Nuri Kurt e, dört tane e, erkek kardeş, bir tane de kız kardeş olmak üzere e, Molla Nuri Çokları Çakrak'tan ayrılıp Adana'nın Ceyhan Veysiye köyüne yerleşiyorlar. Daha sonra e, buradan e, Sadullah amcanın Şebinkarahisar'a dönüp orada belli bir müddet yaşadıktan sonra oğlu Aslan, yani Aslan Nuri Bey'in babası oluyor. Kendisi memur, tapu işlerine uğraştığı için Şebinkarahisar'da bir müddet kalan e, Sadullah amca daha sonra oğlu Aslan'la birlikte Türkiye'nin değişik vilayetlerinde e, memurluk yapıyor. O arada ben de bugün öğrendim. E, kendisinin mezarı Ordu Mesudiye'de. Mesudiye'de olmasının sebebi şu. Oğlu Aslan, yani o karşımızda videosunu çektiğim Nuri Bey'in babası Aslan Bey, e, tapucu yani memur olduğu için Mesudiye'de görev yaparken ömrü orada vefat ediyor. Mezarı orada, Allah rahmet eylesin diyelim, biz e, videoya geçelim. Evet Aslan Bey, biraz sesli konuşaraktan kendinizi tanıtın, sorulara geçeceğiz daha sonra. Buyur.
Ben Nuri Kurt, e, Kurtoğullarından, Çakrak Turnalı'dan e, dedem Sadullah Kurt, e, Adana'ya gidiyor. Adana Ceyhan'a gidiyor. Ceyhan'da e, bir müddet kaldıktan sonra e, tekrar Şebinkarahisar'a geri dönüyor.
Sadullah amca geri dönüyor.
E, Sadullah'la birlikte babam işte babamlarla birlikte
Şey ya, o baban oğlu Aslan, senin baban Aslan da Şebinkarahisar'a geliyorlar.
geliyorlar. Şebinkarahisar'da e, yerleşiyorlar. İki katlı ev yapıyorlar. İki, e, bir bahçenin içinde Şebinkarahisar merkezde.
Merkezde, evet.
Merkezde. Ondan sonra da e, babam memur olduğu için sonra da memur oluyor babam. E, Şebinkarahisar'da okuyor.
Evet.
Ortaokulu bitiriyor. Tapu memuru oluyor. Tapu memuru olduktan sonra e, Türkiye'nin muhtelif yerlerini e, muhtelif yerlerine e, Türkiye'nin muhtelif yerlerine şey yapıyor, gidiyor.
Yani memur olarak dolaşıyor işte görev esnasında.
Dolaşıyor. İşte dedem de e, bu arada işte Ordu Mesudiye'de e, bin dokuz yüz yetmiş bir yılında vefat ediyor.
Evet, vefat ediyor.
E, Mesudiye'ye defnettik. E, oradan sonra da işte e, çocukları Aslan Kurt, babam Aslan Kurt'un e, çocukları var.
Evet. Kim onlar mesela? Aslan Kurt'un çocukları kim mesela? Senin kardeşlerin?
E, Aslan Kurt'un çocukları e, bu Osman Kurt şu anda Amerika'da, e, Amerikan vatandaşı, Amerika'da e, yaşıyor.
Evet.
Onun peşine e, kız kardeşim var, e, Uğur Kurt, Gebze'de yaşıyor.
Evet. Uğur Kurt.
Oradan sonra onun peşine e, Mehmet Ali Kurt Gebze'de yaşıyor, e, elektrik mühendisi. Onun peşine kız kardeşim Figen Kurt, o da e, fizik mühendisi, Gebze'de yaşıyor.
Evet.
Ailece e, Gebze'deyiz. Ben de e, Gebze'de bir benzin istasyonu var. E, orada e, şey yapıyorum.
Kaç erkek kaç kızsınız siz Aslan çocukları?
E, üç erkek, iki kız.
Evet, beş kardeşsiniz yani.
Evet, beş kardeş.
Beş kardeşsiniz. Peki e, şimdi şöyle e, e, Çakrak'ta e, işte Kurdoğulları Çakrak'a ilk yerleşen e, Gümüşhane üzerine Çakrak'a ilk yerleşen ailelerden Kurtoğulları. Tabii burada e, bizde Kurtoğulları sülalesi var da sizde de aynı zamanda e, Keleşgil diye ikinci bir lakap var. Keleşoğulları diyorlar. Mesela oradaki e, benim kayıtlardan şöyle bir şey var mesela. E, Çakra e, bu da şeyden rivayet edilmiş. Bu işte e, dedenin e, yeğeni var. E, Kayseri'de evlilikten dolayı olan Bahattin'in oğlu var. Şey Hilmi Ertuğrul Bey. Bu Hilmi Ertuğrul biliyorsunuz şey Silahlı Kuvvetler'de beyin ve sinir cerrahlığı yapıyor. Daha sonra emekli olunca e, Samsun'a geliyor. Yazıhane açıyor. O yazıhanede bin dokuz yüz seksenli yıllar, seksen beşli yıllara kadar Çakraklı'ya gidip orada ona muyane oluyor. Ben de böyle sözlü olarak bu kitap çalışmasında öğrendim. Onun anlattığından dolayı mesela e, Çakrak'a ilk gelen e, işte Hacı Feyzullah. Bizde Çakrak'ın şey var, Hırbirlik diye bir yer var, Yeniköy diye bir yer var. Oraya yerleşiyor. Hacı Feyzullah'ın oğlu Ömer Keleş, e, Keleş Ağa diyorlar. Ömer, Ömer var. Ömer'in oğlu Beytullah var tekrar. Beytullah'ın oğlu Çakrak'ta e, senin dedenin babası Molla Nuri. Molla Nuri'nin işte dört tane oğlu var. E, dört tane oğlu kim Molla Nuri'nin? Sadullah, Feyzullah, Hayrullah, e, Emrullah, bir de bir de bir de Cevahir var.
Emrullah. Bir de Cevahir. Evet.
E, mesela bu sizin Feyzullah olabilir. Feyzullah'ın burada İzmit'te yaşayan bir torunu var biliyor musun senin gibi? Ben onu senin yanına getireceğim.
Feyzullah'ın e,
Adem Kurt diye bir arkadaş var. İzmit'te yaşıyor. Sizleri tanımıyor hiç.
ha, doğrudur. Ben de tanımıyorum.
Ben onu ben buraya bir gün sizi getirip tanıştıracağım.
E, ha, İnşallah.
Onun biraz zamanı yok.
İnşallah.
Bugün buraya gelmen nasip oldu, size taşımadı.
Evet.
E, tabii Çakrak'tan e, Adana'ya giderken dört erkek kardeş, bir de kız kardeş var, Cevahir var. Yani bu şekilde Adana'ya gidiliyor.
Cevahir yalnız şey Adana'ya gitmiyor. Cevahir Şebinkarahisar'a, e, Şebinkarahisar'ın Hacı Ömer köyünde e- evleniyor yani.
He, pardon. E, ha, Ce- şimdi şöyle karıştırmayalım. Cevahir Hanım e, dört kardeş Adana'nın e, Ceyhan Veysiye köyüne gidiyorlar. Ama Cevahir Hanım e, Şebinkarahisar'ın Hacı Ömer köyünde evli.
Evli, evet.
Orada çocukları var, işte ailesi, torunu, torbası var.
Evet.
Öyle düşünelim.
Evet, aynen. Evet.
E, şimdi mevzu biraz netleşsin ki videoyu izleyenlerin de aklı karışmasın.
Evet. Evet.
İşte daha sonra işte bir zaman sonra Sadullah amca Şebinkarahisar'a gelip yerleşiyor, öyle mi?
Gelip yerleşiyor. Evet. Evet.
Şey deden yani
Evet, Sadullah Şebinkarahisar'a gelip yerleşiyor.
yerleşiyor. Orada bir müddet kaldıktan sonra tabii orada oğlu Aslan e, he, memur olduğu için
Memur olduğu için Türkiye'nin muhtelif yerlerini e, geziyoruz.
hmm,
İşte en sonunda da e, Ordu Mesudiye'de e, dedem vefat ediyor.
anladım. Bir oğlu mu var şeyin Sadullah amcanın?
Sadullah amcanın e, iki oğlu var. Bir de Sabri var. Sabri Ankara'da.
Hmm.
O da e, vefat etti. Yani şu anda kız Cevahir var bir de.
Ha, iki oğlu var, kız yok yani.
Cevahir birinci.
Ha, ha şey iki oğlu bir kızı var şey Sadullah amcanın.
Evet, Sadullah'ın iki oğlu bir e, kızı var.
Ee, birisi Sabri Kurt oğlu Ankara'da yerleşiyor, bu vefat etmiş.
Evet.
Onun çocukları var.
Var.
Ondan sonra e, senin baban Aslan var.
Aslan var. Bir de Cevahir var.
Cevahir var.
Cevahir de Yağlıdere'den e, Yağlıdere bir şey köyü tam olarak bilmiyorum.
He, tamam ben e, şey Ziya Hoca deriz beyin ismi.
Ziya Hoca'nın hanımı.
Ziya Hoca tanırız biz. Ziya Hoca
Evet.
Ziya Hoca'nın hanımı.
Kendisi vefat etti. Oğlu var onun da, kimya mühendisi galiba.
Evet, evet. Evet, e, Kubilay birinci var.
E, he, ku,
Atalay birinci var Amerika'da, Amerikan vatandaşı orada yerleşti. E, Amerika'da yaşıyor.
ne? Ne anladım.
İki tane de kız kardeşi var. E, Nuray birinci Gebze'de yaşıyor.
Hmm.
Aynur e, birinci vardı. Gebze Belediyesi'nde memurdu. Vefat etti. Allah rahmet eylesin.
Hmm, anladım. Bu şekilde. Şimdi şöyle diyelim.
Evet.
Mesela sen tabii çocuksun o arada tabii o Çakrak'tan çıkış var, Adana'ya gidiş, Adana'dan Şebinkarahisar'a gel. Oradan sonra tekrar Sadullah amcanın oğlu Aslan'ın memuru şeyi dolaşmadansa sen kaç doğumlusun?
bin dokuz yüz elli altı doğumluyum.
E sen şimdi o babanın gezdiği tarihlerde gezdiği vilayetleri bilirsin nerelere gittiğini.
Tabii tabii tabii. Ee, şey Zonguldak Kurucaşile.
Genellikle hangi vilayetlere gitti mesela? Evet.
Oradan sonra e, tekrar Karahisar'a gelme. Karahisar'dan görevli tabii tabii.
Karahisar'da görevli olarak mı geldi? Tapu, tapuda görevliydi.
Tapu memuru.
Ya kaç yıllarıydı tahmini?
Vallahi e, yetmiş birde işte dedem vefat ettiğinde Ordu Mesudiye'deydi. E,
Daha sonra mı geldi Şebinkarahisar oradan sonra?
yok, e, yetmiş birden önce Kurucaşile, Zonguldak Kurucaşile'de memurluk altmış dörtlerde, altmış dört altmış yedi arasında Şebinkarahisar'a geliyor.
Hı. Evet.
Şebinkarahisar'dan e, Ordu Mesudiye'ye e, gidiyor. Ordu Mesudiye'den Ankara'ya geliyor.
Hmm.
Ankara'dan e, Tekirdağ merkeze tayin oluyor. Tekirdağ merkezden de e, İstanbul e, Beykoz'a tayin oluyor. Beykoz'dan da e, Gebze, Kocaeli Gebze'ye geliyor.
Hmm. Yani siz burada Gebze'de kaç yıldır burada Gebze'desiniz?
Gebze'de kırk yılın üstünde. bin dokuz yüz yetmiş ikide rahmetli babam burayı satın alıyor. Benzinliğin olduğu yeri.
Ee, Aslan amca burayı satın alıyor.
Evet. Burada e, tavuk çiftliği olarak başlıyoruz.
Ha. Evet.
Oradan sonra e, tavuk çiftliği.
Emekli olduktan sonra burada tavuk çiftliği falan yapıyor. Ha?
Ondan sonra mandıra. Mandıra şehirleşince etrafımız.
Etraf dolunca
Onlar ka-, kapatıyoruz. E, benzin istasyonu olarak şu anda faaliyet gösteriyoruz.
he, şey Türk Petrol diye benzin istasyonu burada işte faaliyet gösteriyorsunuz.
Evet, evet.
Evet. E peki şöyle diyelim yani şey ciddi bir e, gurbet yolculuğu var sizde yani. Çakrak, Çakrak'tan çıkıp Adana'ya git, Adana'dan bir daha gel.
Aynen, aynen.
Ondan sonra işte babanın memur olup Türkiye'ye dolaşması, o emekli olunca Gebze'ye gelmesi ve bir de beş altı evir devir işler olmuş. Tabii bu arada e, Çakrak'taki geriye dönük akrabalık bağları da ne oluyor?
Evet.
Kopmuş oluyor bir yerde yani.
Kopmuş oluyor, evet.
Ama buraya geldikten sonra Gebze'de tabii ciddi bir Çakrak var. Bir de bilhassa bizim Macara mahallesi var Çakrak'ın.
Evet.
Oradaki arkadaşlar hatta bazılarına ben sizden bahsedince şaşırdılar. Ya dediler olamaz o dediler. O Şebinkarahisarlı falan dedi. Ben dedim ki <laughs> şimdi Şebinkarahisarlı olması çok problem değil.
İşte doğum yerimiz Şebinkarahisar olduğu için.
Şöyle Şebinkarahisarlı onların bir Gurbetçilik süreci var. Oraya işte Adana'ya gidiyor. Adana'dan geri geliyor. Oradan tekrar gidiyorlar, dönüş yapıyorlar. İşte anne tarafı, bir tarafı da orada Şebengaris'e tabii aileler değişiklikten evlenince illa Çakraklı olacak diye bir kaydı yok da o süreçte Şebengaris olarak bilinebilir.
Evet. Evet.
Çakrak'a gittiniz mi hiç?
Gittim Ça- e, Ziya Hoca işte Ziya birinci halamın beyi e, Çakraklı olduğu için yaz ayları öğretmen daha doğrusu e, Ziya Hoca yazları Çakrak'ta kalırdı.
He. He, Ziya Hoca.
Ben de e, ilkokul e, iki, üçüncü, dördüncü sınıfta, beşinci sınıfta Çakrak'ta yazları giderdim. Halamın yanına giderdim Ziya Hocalara.
He, halan, halan yanına giderdin.
E, oradan Turnalı'yı, e, Çırıkapı'yı, Uyursu'yu öyle oraları biliyorum.
He, o.
Mamuka yukarıda.
İşte Mamuka yaylası var. O, o Turnalı'dan gözüküyor.
E, halamgilin e, işte Cevahir halamın Mamuka'da şeyleri var.
He.
E, evet, evet orada.
Onların orası yaylasıydı Ziya Hocaların. O Mamuka'dan da Turnalı gözüküyor oradan baktığın zaman.
Evet ama Turnalı'ya da gittim yani. E, Çakrak'ta şey Çırıkapı'dan aşağı inerken hemen e, alt tarafta bir yerde yani.
He. Evet. Evet.
Gezdim oralarda gezdim.
Yani e, Çakrak denen tabii e, irtibat kopulunca buraya geldikten sonra etrafınızda işte bir, bizim köylerden değişik arkadaşlar da var burada. Onlarla mutlaka tanışıyorsunuz da başka bir yerde öyle Çakraklı'yla bir tanışıklığını falan olmadı.
Evet. Yok olmadı. Evet.
Evet. Burada
Ya zaten kırk senedir de Gebze'de e, burada yerleştik.
evet.
Burada e, şey
Şey var sizin bu e, kim Feyzullah Feyzullah olabilir. E, tam dedim ya biraz önce Feyzullah'ın torunu var burada. Orada şeyde e, bu İzmit'te bir yerde duruyor.
Ha, bilmiyorum onu şey yapmıyorum.
Babası vefat etmiş.
Onu bilmiyorum.
Ben onu tanışacağım. İsmi de Adem Kurt onun. Büyük ihtimalle onu da tesadüf biri bana denk geldi söyledi. Şöyle dedi. E, ben Çakrak'a bir Ermeni getirmiştim burada İstanbul'dan. Hani soy ismi Çakraklı işte. Alexander Çakraklı. Bağ var mı dedi. Sonra geldi Çakrak'a gezdi gittiler. Hatta onun hanımı da Bulancaklı. Hanımın annesi de Bulancak'ta. Çakrak'a geldiler gezdiler. Bu bizim Nadir Kurt var Zeytin'de. Onlardan tanış falan çıktılar böyle. Onlar da şaşırdılar falan.
Evet.
Biz ağırladık ettik. O dedi ki bana ben e, kapalı çarşıda o mücevher işi falan yapıyor. Yanına gittim Alexander Bey'in. Ya dedi, benim bir Çakraklı arkadaşım var dedi. Olabilir dedim yani bir yerden. Nereden falan filan dedim. Aradı. E, şey işte Adem Kurt ismini soruyor. Adem Kurt. Ben de hani e, bizim e, Bekirli sülalesi var. Bekirli sülalesinde de Şey var, Emrullah amca diye birisi var. Ya dedim onun çoklarında öyle birisi yok diyorum, anladın mı? Babam Emrullah diyor. Ben de Çakraklıyım falan diyor. Pek de bilmiyor böyle ya. Sonra ben eve geldim. Bunu araştırdım ettim ya. Açtım telefonu, geniş şekilde görüştüm. Baktım sizin bu Adana'ya giden Sadullah amcanın kardeşi Emrullah'ın torunu.
Olabilir. Doğru.
Sen dedim işi böyle düzelt dedim. Daha sonra bir soykütü istedim, göndermedi. Daha sonra dedim ben e, sizin kökten dedelerin akrabası var dedim şeyde İzmit'te, şeyde Gebze'de burada. E, Nuri Bey'le sizi tanıştıralım, bir araya getirelim, bir konuşun dedik de onu müsait bir zamanda ya ben yönlendireceğim yahut da buluşabilirsek burada sizinle inşallah tanıştıracağız. Tabii yani gurbet insanları dağıttı.
Evet.
Dağıtınca bir araya gelmek de zor. Gelmek gitmek de zor.
Nadir amcalar eee, buraya sık sık geliyordu önceden.
Evet.
Eee, şimdi ta eee, gidiş gelişler azaldı yani.
Yani yani yaşlılık da oluyor ya.
<laughs> Evet, evet, evet,
Gelmek gitmek de zor oluyor. İşte ondan dolayı.
evet.
Peki yani şöyle bir anı var. Şimdi biraz önce Nuri Bey bana şeyde yazıhanede otururken dedi ki işte dedi dedesi Sadullah amca işte Adana Adana gidip tekrar Şebinkarahisar'a döndükten sonra Sadullah amca şey yapıyor. Mesela Şebinkarahisar'ın merkezde bir ev yapıyor. İki katlı, üç katlı.
Evet, iki katı.
Yani bir köyde falan değil de Şebinkarahisar'ın içinde yerleşik.
Merkezde.
Ticaret mi yapıyordu orada?
Merkezde Adana'da zaten e, Adana'da e, kırk sekizde Adana'dan dönüş yapıyorlar. E, arazi falan genişmiş, satmış orada.
Hı. Hı.
E, o parayla e, Kayseri'ye e, tomruk ticareti, Karahisar'dan e, Sivas'a e, tomruk götürüyor. Tomruğu da e, şeyle demir yoluyla Hale şeye Gaziantep'e şey yapıyor.
Hı.
İşte o öyle ticaretle uğraşıyor yani şeyden gel.
Yani Şebinkarahisar'da tomruk işi yapıyordu.
Tomruk işi
Şebinkarahisar'dayken orada orman oradan da yıkıyordu.
e, zamanında ilk geldikleri zaman Adana'dan tomruk işine girmiş.
Oradan e, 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 o şekilde yapıyor. Yani Şebinkarahisar'da ticarete başlamış oluyor orada.
Evet, başla o şekilde başlamış.
Şöyle diyelim yani e, tabii Çakraklar'ın da şöyle bir hikayesi var. Şimdi kışları değil de yazları e, Çakrak'ta şöyle bir şey vardı. E, yazlar işte beş ay e, pazar olarak mesela Çakrak'ta bir pazar vardı ama o pazar e, Rumlar gitmeden önce bin dokuz yüz yıllara kadar etkin bir pazar Çakrak'taki. Tabii Rumlar gidince o Çakrak'taki ticaret biraz aksıyor. Aksayınca Çakrak'ta mesela e, gurbet olayı çıkmadan Şebinkarahisar'a çok gidiyorlar. Niye gidiyorlar? Şebinkarahisar'dan buğday alıyorlar. Buğdayı getirip Çakrak'ta değirmen var. on dört tane değirmen var Çakrak'ta. Ben yerleri falan tespitti. Geriye dönük araştırmalarımdan biliyorum. Bu değirmende unları öğütüyorlar.
O yaylalara gelen aşırı nüfus ne oluyor? Buğday ihtiyacı var. Ekmeği neyle yapacak? Buğday. Şimdi adam sahilden zaten sahilde buğday olmuyor. Bir mısır oluyor. Onun ticareti yapışta mesela Şebinkarahisar'a alışverişe gidiyorlar işte. Pazartesi gün Çakrak'tan çıkarlarmış. E, veyahut da işte ne zaman çıkıyorlar? Pazar günü çıkan olurmuş. Genellikle tabii Sadlı amca Çakraklı olduğu için büyük çoğunluğunu tanıyor. E, Sadlı amcanın da üç katlı ev var. Şimdi Nuri Bey diyor ki
Üç kat değil de iki katlı ev var.
e, iki kat neyse Çakraklar diyor, pazara gelen Çakraklar diyor, bazen bizde diyor yani yirmi otuz kişi birden yatıyordu diyor.
Evet, iki kat. Aynen, aynen yirmi otuz kişi.
Çünkü o zaman otel yok, bir akraba yok. Tabii orada bir hemşerilerin akrabasının olması insanlar için büyük bir veli nimet işte.
Evet, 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 evet.
Orada pazartesi yatıyorlarmış. E, pazar günden giden veyahut da pazar sabahtan giden salı günü Şebinkarahisar'dan alışverişi yapıyor. Ondan öğlenden sonra işte namazdan sonra geri dönüp Say Deresi'nde yatıyorlar.
Geri dönüyor. Evet,
O Say Deresi'nden Çakrak'a intikal ediyorlar. Yani böyle bir anısı da var.
evet.
Tabii yani insanın bir yerde hemşerisi tanıdığı bulursa önemli de tabii eskiden akrabalık ilişkileri tabii üst düzeydeydi.
Daha sıkıydı, daha gidiş geliş fazlaydı.
Yani uza, uzakta olanlar vardı, birbirini tanıyordu, gidiş geliş yapıyordu, yatmaya gidiyordu, kalmaya gidiyordu.
Evet,
Tabii şimdi gurbet çıktı, insanlar dağıldı. E, aileler çekirdek aileye dönüştü.
aynen.
Yani şimdi tabii biz köye gidiyoruz yazları. Mutlaka ki misafirimiz gelsin diye de bekliyoruz çünkü evler eskisi gibi modern evler onlar bunlar yapıldı.
Evet,
İşte yani çoğunun zaten ya akrabasının yanına gidiyor veyahut da akrabası olmayan, evi olmayan ne oluyor? Oradaki en yakın akrabasına gelip birkaç gün kalıyor. O dostluk ve insani ilişkiler bitmedi yani hemşeriler arasında.
evet.
Çakraklara bir mesajınız var mı? Ne dersiniz Nuri Bey?
Ya işte eski gidiş gelişler e, olmadığı için yani e, şeyleri de tanıyamıyorsun. İnsanlar kim olduğunu da tanıyamıyor.
Yani beni bile tesadüf tanıdın yani.
Tesa aynen aynen öyle oldu.
Ben buldum seni.
Yani yani insanlar insanlar yani e, birbirlerinden yine e, gitsin gelsin tanısın.
Seni ben buldum. Ama şöyle bir şey var. Bizim Çakrak'ın bir derneği var mesela. otuz yıllık bir geçmişi var. İşte bu geriden gelen nesiller mesela bu derneğe üye olsalar mesaj gelir. İşte bazen toplantı oluyor, piknik oluyor, bilmem ne oluyor.
Evet, evet, doğru.
Hani e, çocuklar da alıştı. Şimdi senin şimdi torunlar, onlar bunlar var mesela. Kardeşin de var.
Evet,
E, bunlar işte bir senede bazen Çakrak'ta piknik yapıyoruz orada festival. Bazen burada yapıyoruz. İşte dernekte toplantı oluyor, işte yemek oluyor, işte düğün oluyor, bilmem ne oluyor. Bu tür şeyleri de tabii e, bırakmamak gerekir ki yani insanlar birbirini unutmasın yani.
doğru söylüyorsun.
E, ama ilerleyen günlerde şehir hayatıyla birlikte tabii yakında birbirini görmeyen nesiller büyük oranda birbirini unutacaklar ya, ayrılacaklar.
Evet.
Hayırlısı diyelim. Yani Çakraklara bir mesajınız varsa burada videodan verin. İnşallah siz de tanıyacak Çakraklar.
İnşallah yani e,
Bir el salla bakalım da en azından.
evet.